Haberler.com'dan herkese sevgiler. Demokrat Parti Göç ve Sosyal Politikalardan Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı İlay Aksoy Adıyaman'da bizlerle birlikte. İlay Hanım, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Bizler de teşekkür ederiz. İlk olarak şunu sormak istiyorum. Bölgede son durum nedir? Çadır kentler, konteynerlar yeterli seviyede var mı? Aynı zamanda su sorununun da olduğu söyleniyordu. Sizin şu zamana kadar gözlemleriniz nelerdir?
Şimdi biz 3 gündür sahadayız. Hatay'la başladık. Hatay, Osmaniye, Gaziantep, Kahramanmaraş ve bugün de Adıyaman'a geldik. Şimdi genel olarak gördüğümüz şey şu. Her ilde çok ciddi bir, yani özellikle Hatay ve Adıyaman'da çok ciddi bir nüfus azalması var. O nüfus azalmasıyla birlikte sevk edilen, dağıtılan çadırlar nispeten ihtiyaç görüyor ama kesinlikle yeterli değil. Çünkü birçok aile artık yeterli kadar çadır olmadığı için 2-3 aile bir çadırda kalmaya başladı. Burada çok büyük bir hijyen sorunu var, su sorunu var. İnsanlar suya ulaşamıyor, temiz suya da hiç ulaşamıyor. Altyapı da olmadığı için de bir tuvalet sorunu var, yıkanamıyorlar, bulaşıklarını yıkayamıyorlar. Yani hiçbir şekilde su olmadan hayat yok zaten. Dolayısıyla burada birçok yerde olduğu gibi de Adıyaman'da da vatandaşlarımız gerçekten olağanüstü mağdur bir durumda. Mesela biz şu an Sümerkent Mahallesi'ndeyiz. Bu arkamda gördüğünüz arsa bir şahsın, özel mülk yani esasında. Çevredeki komşular işte sağdan soldan bulabildikleri çadırları oraya kurmuşlar. Yani vatandaşın da rızasıyla. Ama altyapı yok. Bakın duş yok. Tuvaletler kurulmadı. Yani seyyar tuvaletler kurulmadı. Seyyar duşlar kurulmadı. Yani bir de şöyle bir durum var. Şimdi bölgeye göre de özel hassasiyetler var. Buradaki kadınlarımız çok daha hassas bir yaşam şekilleri var. Çok daha mahrem bir hayat şekilleri var. Dolayısıyla bunları da göz önünde bulundurarak bir hassasiyet gözetmek zorundayız yaşam şekillerine göre.
Peki, buyurun.
Yani özellikle özel ihtiyaçlarını karşılamak için tarlalara gidiyorlar. Yani bu yani 32. günün, depremin 32. günü bu olmaz. Ya kabul edilemez böyle bir şey. Bu mahallede mesela özellikle konuştuğumuz mahalle sakinleriyle erkekler geceleri uyumadığını söylüyorlar. Yani adeta güvenlik görevi yapıyorlar burada. Bekçilik yapıyorlar. Çünkü evlerine de uzak bir yerde değiller. Evlerin yakınlarında kurdular çadırları. Dolayısıyla geceleri erkekler bakıyorlar. Çünkü şehir dışından çok sayıda işte pick-up'larla, farklı araçlarla yağma için gelen araçları söylüyorlar. Yani işte kombiler çalınıyor, koltuklar çalınıyor, girebildikleri evlere girebiliyorlar. Bu çok büyük bir sorun. Yağma problemi devam ediyor burada. O yüzden Erkekler özellikle güvenliği kendileri sağlıyor gece nöbetleşe ayakta kalarak.
Büyük bir depremin yaşandığı süreçte Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayını açıklama süreci ve siyasete yoğunlaşılması bazı taraflarca olumsuz olarak karşılandı. Peki siz bölgeye gittiğiniz zaman oradaki depremzedeler siyasetin yoğunlaşmasıyla ilgili size bir tepkide ya da yorumda bulundu mu?
Şimdi bu bölgedeki insanlar gerçekten çok canlı canlı cehennemi yaşıyorlar burada. Bakın bize anlatılan şeyler akıl almaz şeyler. Yani hiç kimse bunları yaşayamaz. Gerçekten yaşayamaz. Dolayısıyla olan bitene esasında onların hayatlarında çok da böyle şu an bir anlamı yok. Çünkü ailelerinden 50 kişi, 60 kişi, 100 kişi kaybetmişler. Yani burada kalabalık aileler biliyorsunuz. Yani dolayısıyla acıları o kadar derin ki onların sorunları, onların dertleri bambaşka. Ancak çok büyük bir öfke var. Çünkü halen 30. küsür gününe geldiğimizde halen buraya yardım ulaşmaması, halen vatandaşlarımız bu şekilde sahipsiz bırakılması doğal olarak vatandaşlarımızda çok ciddi bir öfkeye neden oluyor. Ve bunu da dile getiriyorlar. Ama yani gerçekten insanlarımız çok nasıl söyleyeyim, yani o kadar böyle kendi içinde yaşıyor ki acılarını. Yani insan parçalanıyor yani resmen. Bize öyle şeyler anlattılar ki mesela ilk 3-4 gün kimse gelmediği için 100 kişi, 200 kişi kendi ölülerini hem enkazdan kurtardılar hem de battaniyelere, çarşaflara sarıp köyleri kendileri sevk ettiler gömmek için. Yani bunlar hiç normal şeyler değil. Hiç normal şeyler değil.
Size şunu da sormak istiyorum. Siyaset gündemi yoğundu. Evet, Meral Akşener'in altılı masadan ayrılması, sonrasında geri dönmesiyle ilgili Demokrat Parti'nin tutumu, düşüncesi ve yorumu ne oldu? Sizin de bununla ilgili görüşlerinizi merak ediyoruz.
Şimdi Demokrat Parti 77 yıllık gelenekli, devlet geleneğine olan bir parti. Siyasi krizler olabilir ancak bizim için devlet esastır. Devletin menfaati esastır. Dolayısıyla esas gündemimiz halkın mağduriyeti, bu bölgelerin boşalmaması, bu bölgelerde demografik değişim, özellikle Hatay'da çok büyük bir demografik değişimle, tehditle karşı karşıya. Dolayısıyla Demokrat Parti'nin birinci önceliği vatandaşın ihtiyaçlarıdır. Siyasi krizler, siyasi anlaşmazlıklar olabilir ama medeni bir şekilde biz bunları üstünden gelebiliyoruz ki geldik de. Ama her zaman her zaman Demokrat Parti'nin birinci önceliği devlettir ve devlet halka ihtiyacını karşılamasıdır. Başka bir ajandamız olamaz. Çünkü biz 77 yıllık çok köklü bir partiyiz ve 77 yıllık geleneğimizde Türkiye'de kalkınmasında da çok ciddi adımlar atan bir partiyiz. Yani biz devletle bütün olmuş bir partiyiz. Başka halkımızın ihtiyaçlarının dışında hiçbir gündem daha önemli olamaz bizim için.
Evet. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bakın, bölge çok ciddi bir psikolojik travma yaşıyor. Az önce iki tane çok tatlı bir küçük kızla bir konuştum. Oynuyorlardı böyle bahçede. Barbie oynuyorlardı. Peki dedim, hani ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz? Şey dedi, biz dedi Barbie'lerimizi çadır kuracağız. Bakın, mezarlık kurduk dedi. Mezarlıktan çadıra gidip gelecek Barbie'lerimiz. Bakın çocukların oyunları nasıl değişiyor.
Evet.
İnanılmaz bir psikolojik travma altında çocuklar. Dolayısıyla psikolojik destek de bölgeye yoğun bir şekilde sağlanması lazım. Okullar hemen derhal açılması lazım. Bir an evvel çocuklar bu anormal bir ortamdan daha yerleşik bir düzeye geçmesi gerekiyor ve farklı bir şekilde meşgul olması lazım çocukların. Yani görüştüğüm çocuklar 8-9 yaşında. Barbie'lerine çadır kuruyorlardı. Bu sanırım her şeyi anlatıyor zaten. Hani ne kadar ağır bir travma geçiriyor süreç.
Gerçekten öyle. Çok üzücü bir durum. Umarız ki en kısa sürede bu süreci atlatırız.
Evet.
Size de çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Sağ olun.